Salatamız hazırlandı. Şimdi balığıma geçeceğim. Balık kızartacağım, hamsi. Bugünlük de menümüz budur. Et, balık, kelle. Bunlar yeşilli. Var ya. Biz de balığımızı afiyetle yeriz. Ben Yuşa'ya gittim. Allah'ım ne kalabalık, ne kalabalık. Arka kapıdan girdim dua edeceğim. Vallahi arka en son kapıya kadar doluydu. Kuyruk o kadar kuyruk olmuş ki. Ettik, Allah kabul etsin. Bu hamsiler normal Karadeniz değilmiş, Sinop'unmuş. Orası da Karadeniz'e benziyor ama bunlar biraz daha büyük. Karadeniz balığı mı diye hatta sordum. Bunlar Karadeniz olamaz dedim. Sinop balığı dedi. Dedim bu Marmara şeyine benziyor balığına dedim. Çünkü Marmara şey, onlar biraz hafif kılçıklı oluyor. Ben sevmiyorum Marmara balığını. Sardalya oluyor onlar. Birazcık kılçıklı oluyor. Ama aldık bunu artık. Son bitiyor zaten. Olsun, sağlık olsun. Allah balıkçı bizi kandırdı gibi geliyor. Sinop'un hamsisi diye yeni duydum. Bunlar sardalye. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü sardalyayı biz hiç almıyorduk. Adam Karadeniz kalmadı ama bu diğer tarafın dedi. Sanmıyorum. Bu sardalyaya benziyor çünkü. Yanında kılçıkları var. Sardalya bu kadar Sinop'un hamsisi olduğunu sanmıyorum. Sinoplu varsa izleyen söylesin, bu kadar büyük böyle sardalyalar da büyük çünkü. Sinop'ta böyle adı geçen balık hiç duymadım. Salatamızı da dediğim gibi tabağına aldım. Limonlu yağını sıktım. Şimdi balığım pişsin. Afiyetle yeriz. Bakın bunlar Karadeniz balığına benziyor mu? Asla. Sardalya. Yani ama aldık artık. Yapacak bir şey yok ama Sinop balığı diye bir şey yoktur bence. <laughs> Kandırıldık açıkçası.
Mesela yazın Eminönü'ne gidiyoruz. Allah mis gibi balık kokuyor. Eşim sağ olsun alayım mı diye bir iki kere almıştım. İçinde kocaman kılçıkları, kuyruklarını kızartmışlar. Bir daha da almadım oradan. Bir de ellerine işte ilk gittiğimde vermişlerdi ıslak mendil, sonra yok. Ellerin yağlı kalıyor. Orada arıyorsun elini yıkamak için diye. Bazen eşim alıyordu ıslak mendil ama balık ekmekten tövbe ettirdi ama mis gibi kokusu yetiyor adama. Daha yemiyorum artık orada balık ekmek. Baktım kılçığınla çiğ çiğ adam attığı gibi çıkarmış. O yüzden pek artık sevmiyorum. İnsan kendi evinde yaptığı gibi yok gerçekten. Balıkları denizin içine gördüm, bakıyordum oradan denizin içine sokup sokup çıkarıp yıkıyorlar denizin suyuyla. O yüzden artık balık ekmek benim için biraz problem oldu Eminönü'nde. Ama insanın canı çekiyor. Yani mis gibi balık koktuğu için. Balığı da seviyoruz çünkü. O yüzden bir de ben orada artık dışarılarda pek yemem. Bir iki kere kokoreç yedim. O da mis gibi kokuyordu. Aldım yedim. Nerede yapılıyor, nasıl yapılıyor artık Allah biliyor da. Yani ama artık öbür türlü şeyleri yemiyorum. Bir kere şiş kebap yiyeyim dedim, ayıptır söylemesi. Üzerinde 5 tane minicik kuşbaşı vardı, böyle kuşbaşı gibi kesmişler. Kuzu pirzola gibi. Yani içine şişe dizmişler. Şiş. Allah'ım, adama 650 bin lira para verdik. Tabii 650 TL para verdik. Yani ne var onda, hiç üstünde et bile yok. Daha pişman oldum. Evet arkadaşlar, balıklarımız son attım tavaya. Evet, balıklarımız pişti. Salatamızı da hazırladık. Bizlere afiyet olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar.